Çanakkale'de trafik kazasında yaralanan bir yaya için olay yerine giden ambulans kavşaktaki ışıklarda otomobille çarpıştı. Kazada 4 kişi hafif şekilde yaralandı. Lapseki ilçesi yönü Özbek rampası mevkiinde bir otomobilin yayaya çarptığı ihbarı üzerine saat 22 sıralarında Harun Yurter yönetimindeki 17 YE 365 plakalı ambulans harekete geçti. 116 kavşağına sireni açık şekilde giren ambulansla yeşil ışıkta harekete geçen Abdullah Güler'in yönetimindeki 17 FD 838 plakalı otomobil çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan otomobil önce orta refüjdeki trafik işaret levhalarına, ardından karşı şeride geçip bir apartmanın bahçe duvarına çarparak durabildi. Kazada ambulans şoförü Harun Yurter, sağlık görevlileri Hilal Erdem, Sude Demir ve otomobil sürücüsü Abdullah Gürer hafif şekilde yaralandı. Yaralılar Çanakkale Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı.
Kaçıncı bu böyle ya? Vallahi var ya, burada çok kaza oluyor ya.
Otomobilin gazlı olması ve çevreye gaz kokusunun yayılması üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri otomobile köpük sıkarak herhangi bir yangın ihtimaline karşı önlem aldı. Kaza nedeniyle trafiğe kapatılan yol yaklaşık bir saat sonra tekrar açıldı.
Dünyanın şeyi oluyor burada. Geçen de aynısını yaptılar. Şimdi dükkana girdiler. Ambulans değil mi? Tabii canım, ambulans değil mi? Tabii canım, ambulans oğlum.
Bu arada ambulansın gittiği kazada yaralanan ismi öğrenilemeyen yaya ise gelen başka bir ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi.